Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin emin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme erina hakka hakkan ve ruzukuna ittiba'ahu ve erina'l batila batilan ve ruzukuna içtinabahu. Allahümme amin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kıymetli kardeşlerim, Allah Azze ve Celle nasip ederse bugün sizlerle beraber Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadisini paylaşmaya çalışacağız. Harise bin Vehib radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre o şöyle demiştir. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i şöyle buyururken işittim. Ela uhbirukum bi ehlil cenne. Size cennet ehlini haber vereyim mi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Kullu daifin mutadaafin. Bunlar her zayıf ve mütevazi olan insanlardır. Lav aqsama alallahi la abarrahu. Şayet onlar Allah adına yeminin edecek olurlarsa Allah onların yeminini boşa çıkarmayacaktır. Ela uhbirukum bi ehlin nar. Size ateş ehlini haber vereyim mi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Kullu utullin cevvazin mustekbirin. Bunlar katı kalpli, kaba, saba ve kibirli olan insanlardır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu hadiste bizlere iki farklı karaktere sahip olan iki insandan bize haber vermektedir. Hadisin başında onlar zayıf ve insanların önemsiz gördüğü bir takım şahsiyetlerdir. Mütevazi olan insanlardır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. İnsanın mütevazi olması onun makama ve mevkiye pek değer vermediğini gösterir. Ya da o dünyada yüksek bir makam sahibi olmak için çalışır fakat kendi içinde, kendi dünyasında mütevazıdır. Nam yapmaya değil, adının sanının insanların içerisinde duyulmasına gayret etmez. Onun tek derdi, amacı Allah katında iyi bir konuma sahip olmaktır. Bakın Allah Azze ve Celle bu mütevazi kullardan bahsederken şöyle buyurmaktadır. وَعِبَادُ الرَّحْمَنِ الَّذ۪ينَ يَمْشُونَ عَلَى الْأَرْضِ هَوْنًا. O Rahman'ın kulları ki yeryüzünde yürürken mütevazi bir şekilde yürürler. وَاِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا. Cahiller onlara laf attıklarında onlar selam deyip ve geçer giderler.
Rahman'ın kulları yeryüzünde yürürken mütevazi bir şekilde yürürler. Yani onlar karnını içeri doğru çekip göğsünü de dışarı doğru iterekten yürümezler. Kibirli kibirli, çalımlı çalımlı yürümezler. Tek çizginin üzerinde gidermişçesine yürümezler Allah Azze ve Celle buyurmaktadır. Ve izâ khâtabahumul cahilûne kâlû selâme. Cahiller onlara laf attığı zaman, kötü davrandığı zaman selam deyip geçerler Allah Azze ve Celle buyurmaktadır. Kardeşlerim, selam Allah Azze ve Celle'nin isimlerinden bir tanesidir. Yani selam demek esenlik demek, güven demek. Yani bunun manası tabiri caiz ise müminler karşıdaki cahile ben selamım, benden sana zarar gelmez, benden sana kötülük gelmez. Ve onları gören cahiller onlara baktığında cahillerin kalplerinde şöyle bir hissiyat uyanır. Bu adam selamdır, bu adamdan bana kötülük gelmez, bu adamdan bana zarar gelmez. Acaba bugün biz Müslümanlar, cahiller bizi gördüğünde onların kalplerinde bize karşı bu adamdan bana zarar gelmez hissiyatını uyandırabiliyoruz mu acaba? Kardeşlerim, ayet-i kerimenin başında Allah Azze ve Celle buyurdu ki ve ibadur Rahman. O Rahman'ın kulları Allah Azze ve Celle buyurmaktadır. Burada Allah Azze ve Celle kullarını kendine nispet etmektedir. Bir misal verecek olursak, sizin oğlunuzdan kötü bir ahlak sadır olduğuna ne dersiniz? Oğlum olduğundan utanıyorum dersiniz. Fakat ondan iyi bir ahlak sadır olduğu zaman, açığa çıktığı zaman, ızhar edildiği zaman ne dersiniz? İşte bu benim oğlumdur dersiniz. Allah Azze ve Celle de burada ve ibadur Rahman, bunlar Rahman'ın kullarıdır. Allah Azze ve Celle onları kendine nispet ederekten adeta kainata övülmektedir Allah Azze ve Celle buyurmaktadır. Peki kimdir bu Rahman'ın kulları? وَالَّذ۪ينَ يَب۪يتُونَ لِرَبِّهِمْ سُجَّدًا وَقِيَامًا. Onlar ki gecelerini kıyam ve secde üzerinde geçirirler Allah Azze ve Celle buyurmaktadır. وَالَّذ۪ينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا اصْرِفْ عَنَّا عَذَابَ جَهَنَّمْ اِنَّ عَذَابَهَا كَانَ غَرَامًا. Ve onlar ki şöyle dua ederler: Rabbimiz, bu cehennem ateşini bizden saf. Muhakkak ki onun azabı çok şiddetlidir ve süreklidir demektedirler. Kardeşlerim, o Rahman'ın kulları bütün gece ibadet etmelerine rağmen, rüküye giderek, secde, secdeye giderek Allah'a kulluk etmelerine rağmen yine Allah'tan bir korku ve bir ümit içerisindedirler.
Allah Azze ve Celle ayet-i kerimenin devamında şöyle buyurmaktadır. İnneha sa'at mustakarra ve mukama. Orası ne kadar kötü bir yer ve ne kadar çirkin bir varılacak yerdir Allah Azze ve Celle buyurmaktadır. Rabbim Allah Azze ve Celle bizleri cehennem azabından korusun. Bakın Allah Azze ve Celle başka bir yerde onlardan bahsederken şöyle buyurmaktadır. İnnellezîne hum min haşyeti rabbihim muşfikûn. O müminler ki onların kalplerinde Rablerine karşı sürekli bir korku ve derin bir saygı içerisindedirler Allah Azze ve Celle buyurmaktadır. وَالَّذ۪ينَ هُمْ بِآيَاتِ رَبِّهِمْ يُؤْمِنُونَ. Onlar ki Rablerinin ayetlerine iman ederler. Yani cennete götüren ayetlerin hepsi bize, cehenneme götüren ayetler ya Yahudiyedir, ya Hristiyanadır, ya müşredir demezler. Allah'ın ayetlerinde bir ayrıma kaçmazlar Allah Azze ve Celle buyurmaktadır. وَالَّذ۪ينَ هُمْ بِرَبِّهِمْ لَا يُشْرِكُونَ. Onlar ki Allah Azze ve Celle hiçbir zaman ortak koşmazlar. Yani onlar en küçük bir meselede dahi Allah Azze ve Celle'ye müracaat ederler. Onlar ayakkabının bağını bile Allah'tan isterler. Onlar İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in ayetini çok güzel bir şekilde hayatlarına tatbik, etmek, tatbik etmektedirler. وَالَّذ۪ينَ يُؤْتُونَ مَا أَتَوْا وَقُلُوبُهُمْ وَجِلَةٌ أَنَّهُمْ اِلَى رَبِّهِمْ رَاجِعُونَ. Onlar ki kendilerine vermiş olduğumuz rızıktan Allah yolunda infak ederler. Yapılması gereken tüm amelleri yaparlar. Buna rağmen kalpleri tir tir titrer. Allah Azze ve Celle buyurmaktadır. Peki sebep? Ennehum ila rabbihim raciun. Rablerine döndürüleceklerinden ötürü Allah Azze ve Celle buyurmaktadır. İmam Ahmet'ten gelen bir rivayette Ayşe annemiz Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme dedi ki: Ey Allah Resulü, bunlar içki içen, zina yapan, fasık insanlar mı dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki tam tersine bunlar namaz kılan, zekat veren, oruç tutan, salih olan insanlardır. Çünkü kardeşlerim bunlar biliyorlar ki israf etmiş oldukları tek lokmadan dahi Allah'a hesap verecekler. Ağızlarına götürmüş oldukları tek yudum sudan dahi Allah Azze ve Celle hesap vereceklerinin şuurundadırlar Allah Azze ve Celle buyurmaktadır. Ulaike yusari'une fil hayrati ve hum leha sabiqun. İşte bunlardır hayırlarda koşuşanlar. Bunlardır hayırlarda yarışanlar. Ve kardeşlerim, hayırlarda yarışan insanlar, salih amellerde devamlı olan insanlar, bunlar ahireti en fazla hak edecek olan insanlardır. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede buyuruyor ki Tilke darul ahire. İşte ahiret yurdu. Nec'aluha lillezine la yuridune uluven fil ardı ve la fesada. İşte biz onu yeryüzünde böbürlenmeyi istemeyen, haksız yere kibirlenmeyen, kardeşinden daha yüksek bir konumda olmayı istemeyenlere veririz Allah Azze ve Celle buyurmaktadır. Ve yeryüzünde fesat çıkarmayanlara veririz Allah Azze ve Celle buyurmaktadır. Vel akibetu lil muttakin, güzel sonuç, güzel akibet takva sahiplerindir Allah Azze ve Celle buyurmaktadır. Rabbimiz Allah Azze ve Celle bizi takva ehlinden eylesin. Allahümme amin. Evet kardeşlerim, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadisin devamında şöyle buyurmuştur. لَوْ أَقْسَمَ عَلَى اللّٰهِ لَأَبَرَّهُ. Şayet onlar Allah adına yemin edecek olurlarsa Allah mutlaka ve mutlaka onların yeminini gerçekleştirecektir. Yani kardeşlerim, kişi Allah'a güvenerekten ve Allah katındaki sevabı umaraktan Allah adına yemin yapacak olursa Allah mutlaka onun yemininde ona yardım edecektir ve yeminini yerine getir- getirmiş olacaktır. Ama kişi kendine güvenerekten, Allah'ın rahmetinin kendine hasmış gibi davranaraktan Allah adına yemin edeni ise Allah yapayalnız bırakıp mahcup edecektir. Burada şu iki örneği verebiliriz. Ensardan Er-Rubeyy binti En-Nadır radıyallahu anha Ensardan bir cariyenin dişini kırmıştı. Durum Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme iletilince Allah Resulü aleyhissalatu vesselam Er-Rubeyyi'nin dişinin kırılmasını emretti. Çünkü Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır. وَكَتَبْنَا عَلَيْهِمْ ف۪يهَا Muhakkak ki Allah size kitapta şu hükmü indirdi. اَنَّ النَّفْسَ بِالنَّفْسِ وَالْعَيْنَ بِالْعَيْنِ وَالْاَنْفَ بِالْاَنْفِ وَالْاُذُنَ بِالْاُذُنِ وَالسِّنَّ بِالسِّنِّ وَالْجُرُوحَ قِصَاص. Muhakkak ki Allah size cana can, göze göz, dişe diş, buruna burun, kulağa kulak ve yaralarda da kısas vardır Allah Azze ve Celle buyurmaktadır. فَمَنْ تَصَدَّقَ بِهِ فَهُوَ كَفَّارٌ لَهُ. Kim de kısas hakkından feragat edirse, vazgeçirse bu onun geçmişte yapmış olduğu günahlara kefaret olur Allah Azze ve Celle buyurmaktadır. Tabi Enes bin Nadır radıyallahu anh bunu işitince dedi ki ey Allah'ın Resulü, Allah'a yemin olsun ki Er-Rubeyyi'nin dişi kırılmayacaktır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ey Enes, Allah'ın kitabı kısası emrediyor. Enes yine Allah'a yemin olsun ki ey Allah'ın Resulü, Er-Rubeyyi'nin dişi kırılmayacaktır dedi. Şimdi kardeşlerim, Enes radıyallahu anh'ın bu yemini etmesinin sebebi Allah'ın ve Resulünün hükmünü reddettiğinden dolayı değildir. Hakeza Enes radıyallahu anh elinden geldiği kadarıyla cariyenin ailesiyle konuşup kız kardeşini affettirmeye, karşılığında diyet ödemeye veyahut da onu karşılıksız olarak affetmelerini sağlamaya çalışmıştır. Aksi takdirde Enes radıyallahu anh Allah'ın ve Resulünün hükmünü reddetmiş değildir.
Sanki Enes radıyallahu anh onların affedeceklerinden emindi. Nihayet cariyenin ailesi kız kardeşini affettiklerinde durum Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ulaştığında Allah Resulü aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. İnsanlardan bazıları vardır ki لَوْ أَقْسَمَ عَلَى اللّٰهِ لَأَبَرَّهُ. Şayet onlar Allah adına yemin edecek olurlarsa Allah onların yeminini mutlaka mutlaka yerine getirecekti. Şunda şüphe yok ki Enes radıyallahu anh'ın bu şekilde Allah adına yemin etmesi Allah'a karşı kalbinde var olan güvence ve beslediği ümittür. Çünkü Allah Azze ve Celle'nin kardeşi Er-Rubeyye'yi gerçekten bağışlayacaklarını ve onun dişinin kırılmayacağına dair olan inancıydı. İkinci örneği verecek olursak, kendini büyük görerek Allah'ın rahmetinin ve faziletinin sadece ve sadece kendine ait olduğunun bilincinde olan bir insan Allah adına yemin edecek olursa Allah Azze ve Celle yemin ettiği şey ile onu baş başa bırakıp ve Allah Azze ve Celle onu mahcup edecektir. Müslim'den gelen bir rivayette Allah'a ibadet eden abid bir adam vardı. Her gün günah işleyen bir adamın yanından geçiyordu. Bir gün onun yanından geçerken dedi ki Allah'a kasem olsun ki Allah falan adamı bağışlamayacaktır dedi. Onu böyle söylemeye iten şey kendini beğenmesi, Allah'ın rahmet ve faziletinin sadece ve sadece kendine ait olduğunu, kullarından uzak olduğunu zannetmesiydi. Allah Azze ve Celle buyurdu ki benim adıma falan adamı bağışlamayacağıma dair yemin eden adam da kimdir? İşte ben o adamı affettim, senin amelini de sildim Allah Azze ve Celle buyurmaktadır. Yani kardeşlerim, bu kısasta bizlere örnek alacağımız bazı meseleler vardır. Bugün müçtehitlerin, alimlerin tartışmaktan ve konuşmaktan çekindiği bazı meseleleri henüz Allah'ın kitabından beş ayet okuyamayan insanlar bu gibi meselelere burnunu sokup Allah hakkında bilgisizce söz konuşan insanlar bu gibi kıssayı iyi dinlesin ve iyicene bir kulak versin. Kardeşlerim, Allah Azze ve Celle bizlere Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır. وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٍ. İlminiz olmayan bir şeyin peşine düşmeyin. İnne sem'a vel basara vel fuada kullu ulaike kâne anha mes'ula. Çünkü kulak, kalp, göz bundan sorumludur Allah Azze ve Celle buyurmaktadır. Allah seni bundan ötürü hesaba çekecek. Gözünle gördün mü? Kulağınla işittin mi? Kalbinle idrak ettin mi? Allah Azze ve Celle seni bundan ötürü hesaba çekecektir. لِيَهْلِكَ مَنْ هَلَكَ عَنْ بَيِّنَةِ وَيَحْيَا مَنْ حَيَّ عَنْ بَيِّنَةِ. Yaşayan delil üzere yaşasın, helak olup giden de delil üzere helak olup gitsin Allah Azze ve Celle buyurmaktadır. Yani kardeşlerim, Allah adına yemin eden insan ancak yemininin geçerli olabilmesi için Allah'a güvenerekten ve Allah katındaki sevabı umaraktan yemin ettiği şeyi ancak Allah Azze ve Celle gerçekleştirebilir. Aksi takdirde yemin ettiği şey ile Allah Azze ve Celle onu baş başa bırakacaktır. Devamlı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem "Ela uhbirukum bi ehlin nar." Size ateşin ehlini haber vereyim mi? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Bunlar katı kalpli, kaba, saba ve kibirli olan insanlardır. Bunlar da cehennem ehlinin alametleridir. Onların kalpleri katıdır.
Onların kalpleri katıdır.
Onların kalpleri taş gibidir.
Onların kalpleri taş gibidir. Hatta taştan daha serttir.
Hatta taştan daha serttir. Onlar kibirlidir.
Onlar kibirlidir.
Onlar nasihata kulak vermezler.
Onlar nasihata kulak vermezler.
Hadiste cimri için kullanılan cevvaz kelimesinin birkaç tane manası vardır. Cevvaz, mal biriktirip yığan ve o malda fakire ait olan hakkı vermeyen kişidir. Zahirde ise sabırsız ve dayanıksız olan kişidir. Bakın Buhari ve Müslim'den gelen bir rivayette Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ile bir gazvede bulunan cesur bir adam vardı. Bu adam kaçan düşmanların peşine koşup onları kovalıyordu ve geri kalanları da öldürüyordu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buna rağmen şöyle buyurmuştur. Bu adam cehennem ehlindendir. Tabi sahabeler Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in bu sözüne şaşırmıştı. Nasıl olur? Bu adam bu durumdayken ateş ehlinden olabilir. Sahabelerden bir tanesi dedi ki ben bu adamın peşine düşeceğim ve onu takip edeceğim dedi. Bu adam savaşırken düşmandan ona gelen bir ok isabet etti. Vücudunda bir yara aldı. Yarasına dayanamayıp kılıcın ucunu göğsüne dayayarak ve üzerine yüklendi ve kılıç bu şekilde sırtından çıktı. Ve bu şekilde kendini öldürmüş oldu. Tabi bu olaya şahitlik eden sahabe hemen koşup Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanına dedi ki ya Resulallah, senin Allah'ın Resulü olduğuna bir kez daha şehadet ederim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki ne oldu ey falan? Dedi ki senin cehennem ehlindendir dediğin adam şöyle şöyle yaptı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de buyurdu ki bazen bir adam cennet ehlinin amellerini işler, halbuki o cehennem ehlindendir buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Kardeşlerim, o yüzden Cevvaz kelimesi sabırsız insandır. Allah'ın kendisi için takdir etmiş olduğu mukadderata sabredemez. Her zaman sızlanır, her zaman üzünlenir, her zaman kapı arar. Şöyle yapsaydık böyle ol- olacaktı, böyle yapmasaydık şöyle olacaktı diyen insanlar, bunlar cevvaz olan insanlardır. Bunlar cevvaz olan insanlardır. Bakın Allah Azze ve Celle bu konuda şöyle buyurmaktadır. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللّٰهِ. İnsanlardan bazıları vardır ki ben Allah'a iman ettim der. فَاِذَا اُذِيَ فِي اللّٰهِ جَعَلَ فِتْنَةَ النَّاسِ كَعَذَابِ اللّٰهِ. Fakat Allah'ın uğrunda insanlardan ona bir eziyet dokunduğunda insanların eziyetini bir yıllık hapsi, üç günden ibaret olan hastalığı Allah'ın azabı gibiymiş görür. وَلَاِنْ جَاءَ نَصْرٌ مِنْ رَبِّكَ لَيَقُولُنَّ اِنَّ كُنَّا مَعَكُمْ. Şayet Allah'tan bir yardım gelirse, Allah'tan bir genişlik, bir bolluk gelirse, bir zafer gelirse اِنَّ كُنَّا مَعَكُمْ, biz sizinle beraberdik derler. Zaten bizler de bu cemaattanız. Zaten de bizler de bu cemaata mensupuz derler. اَوَلَيْسَ اللّٰهُ بِأَعْلَمَ بِمَا ف۪ي صُدُورِ الْعَالَمِينَ. Yoksa o Allah alemlerin göğsünde olanları bilmez mi Allah Azze ve Celle buyurmaktadır. Yani kardeşlerim, bu gibi insanlar Allah Azze ve Celle'ye ibadet ederken bir taraf üzere Allah Azze ve Celle'ye ibadet ederler. Bir uçurumun kenarındadır bu insanlar. Allah Azze ve Celle başka bir yerde şöyle buyurmaktadır. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللّٰهَ عَلَى حَرْفٍ. İnsanlardan bazıları vardır ki Allah'a bir taraf üzere ibadet eder. فَاِنْ أَصَابَتْهُ خَيْرٌ اطْمَأَنَّ بِهِ. Allah'tan onlara bir hayır isabet edecek olursa mutmain olur, razı olur. Allah'tan bir genişlik, Allah'tan bir rızık, Allah'tan bir afiyet, bir bolluk geldiğinde bu insanlar Allah'tan hoşnut olurlar. Ve in asabethu fitnetun inqalaba ala vecihihi hasira dunya vel ahire zalike huvel husranul mubin. Şayet onlara Allah'tan bir musibet, bir hastalık, bir imtihan geldiğinde ayaklarının üzerine gerisin geriye döner ve yüzü üstüne çakılır Allah Azze ve Celle buyurmaktadır. Sabredemez, tahammül edemez, takat getiremez, sabırsızlık eder. Zalike huvel husranul mubin. İşte bu apaçık husrandır Allah Azze ve Celle buyurmaktadır. Yani kardeşlerim, saymış olduğumuz bu sıfatlar cehennem ehlinin alametlerindendir. Kardeşlerim, cehennem ehlinin tabiatıdır bu. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır. فَأَمَّا الْاِنْسَانُ اِذَا مَا ابْتَلَاهُ رَبُّهُ فَأَكْرَمَهُ وَنَعَمَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَكْرَمَنْ. İnsanlardan bazıları vardır ki Allah ona bir iyilik verdiğinde, rızkını genişlettirdiğinde, ona ikram ettiğinde memnun olur ve şöyle der: Rabbim bana ikram etti der. وَأَمَّا الْاِنْسَانُ اِذَا مَا ابْتَلَاهُ فَقَدَرَ عَلَيْهِ رِزْقَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَهَانَنْ. Ama Allah onu imtihan edip Onun rızkını daralttığında, Allah Azze ve Celle onu imtihan ettiğinde der ki Rabbim bana ihanet etti der. Kardeşlerim, bu insan olduğunun tabiatıdır. Rabbim Allah Azze ve Celle bizi bu gibi insanlardan eylemesin. Allah Azze ve Celle bizleri birinci sınıf anlattırmış olduğumuz insanlardan eylesin. Rabbim Allah Azze ve Celle bizi cehennem amellerini işleyen insanlardan eylemesin. Konuşmuş olduğumuz bu hadisi önce bana ve sonra siz kardeşlerime amel etmeyi ve ondan faydalanmayı Allah Azze ve Celle bizlere nasip ve müyesser eylesin. Allahümme amin, Allahümme amin. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.